Ne olması gerekir?
Şey için. Ya bu bana düşmez ama.
Sana düşer. Sen bu memleketin gencisin.
Evet.
Bu memleketin geleceğisin. Ne olması gerekir?
Ekonominin çok daha iyi olması gerekir. Adaletin olması gerekir.
Hukukun üstünlüğü olması gerekir.
Hukukun üstünlüğü olması gerekir. Evet.
Zenginleştirsek adalet de olur, hukuk da olur.
Doğrudur.
Kimler birbirini yer? Yoklar.
Evet. Yok
Neden Pakistan'da, Afganistan'da, Afrika'da millet birbirini satırlarla kesiyor?
Yokluktan.
Yokluk.
Doğru.
Eğer bu ülkede aynı şekilde 10 milyon Suriyeli ile fukara hale düşerse, bu kafayla bütün fabrikalar kapatılır, hayvancılık bitirilir, tarım bitirilirse yokluk bizi de birbirimize düşmüş hale getirir. Biz Türkiye'yi zenginleştireceğiz.
Getirecek, evet. Doğru, evet.
Ben şu abin bir Kırklareli milliyetçisi.
Ne güzel. Memnun oldum.
Kırklareli'ni güçlendireceğiz. Kırklareli'ni Türkiye'nin yıldızı haline getireceğiz. Bir üretim üssü haline getireceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Ama sizin gibi kardeşlerimizin de desteğine ihtiyacımız var.
Biz hazırız.
Siz olmadan olmaz.
Doğru diyorsunuz.
Korkma karanlıktan, içimde bir alev yanar. Güneş tekrar doğana kadar.